Rüzgar, neredeyiz oğlum biz? Biz neredeyiz oğlum?
Anne bak ya burada inek var.
Aa Rüzgar. Rüzgar gel. İnek inek. Bu ineğin yavrusu. Asya gitme, Asya gitme, gitme bekle. Azat gitme. Vallahi onlar bizden korktu.
Anne şunu tut.
Nasıl kaçıyorlar görüyor musun Ela? Nasıl kaçıyorlar? Gitme gitme Ela. İnek de var. <laughs> İnek. Asya gitme. Rüzgar sen gitme gel. Engin kızın gidiyor.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz mı? Kim getirecek onu?
Gel gel Asya.
Asya geri dön. Biz gidiyoruz hadi. Koşun hadi koşun.
Dökmedin değil mi?
Hayır.